Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle bir deney yapacağız. Elimizde sirke, kap ve balonumuz, balon ve kabartma tozumuz var. Bunlarla birlikte bir şeyler yapacağız. İşte adını ben de bilmiyorum, siz göreceksiniz. Öncelikle sirkemizin kapağını açıyoruz. Dikkatlice koyuyoruz bir kenara. Şimdi bunun hepsini ya da büyük bir kısmını bununla beraber buna atacağız. Ama öncelikle hızlandıralım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizin için kısa tabii ki. Öncelikle kabartma tozumuzu alıyoruz ve balon içine dökeceğiz. Tabii burada ebeveynlerinizden yardım alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şeyimiz hazır, balonumuz. Balon döktüğümüz kabartma tozunu balonun altına yapalım. Şimdi balonun alt kısmını şişeye geçirelim. Yok.
Yardımcı olabilirim.
Evet arkadaşlar, balonumuzu geçirdik. Şimdi balonumuzun içini kabartma tozunu şişeye döküyoruz. Ve böylelikle şişiyor. Görüşürüz.